Hepinize yepyeni videodan selamun aleyküm beyler. Bugün ne yapıyoruz? Bugün bugüne kadar P U B G Mobile'cilere full çalıştık bu tabletle. Bugün de P U B G Mobile Lite'çılara çalışalım. Bakalım tabletin P U B G Mobile Lite'deki performansına bakalım bugün de. P U B G'me girdim aga, yükledim zaten altı yüz megabaytlık bir şey. Bu arada P U B G Mobile Lite'deki performansını göreceksiniz. Hemen şöyle girelim. Grafikler diyelim. Bakın böyle. Hani akıcı aşırıya açabiliyor. Yani keşke P U B G Mobile'de de aşırıya kadar açabilse. P U B G Mobile'de yükseğe kadar açıyor otuz F P S. P U B G Mobile Lite'de altmış F P S'e kadar destekliyor. Bu altmış F P S dengeli de destekliyor. H D'de de destekliyor. Aga bu yani bu gerçekten böyle mi bilmiyorum ama galiba böyle. Akıcıyı alalım. Ben H D'de oynamayı sevmiyorum. Zaten önemli olan akıcıyı aşırıda oynamak. Düzgünleştirmeleri de kapat. Şimdi ilk defa oynayacağım bu arada. Bilmiyorum. Kesinlikle bilmiyorum ben bu P U B G Mobile Lite'ı. Büyük ihtimalle ilk başladığım için botları açacak ama başlangıç seviyesini seçmedim. En sondaki uzman seviyesini seçtim. Bakalım oynayabileceğiz mi? Tekli başlayayım bakayım, başlayacak. Aha te-, direkt başladı. Demek ki dörtlü oynayan yok galiba bu oyunu. Yani yorumlarda gördüm dedin, dediniz ki P U B G Mobile Lite performansını çek. Ben de çektim. Ayarlarımı yapmaya çalıştım. Ne kadar yapamasam da. Hassasiyet ayarlarım P U B G Mobile'le büyük ihtimalle değişiklik gösteriyordur arkadaşlar. Evet bak, keşke P U B G Mobile'de de bu kadar iyi olsa bu arada var ya. Oğlum bir dakika. Yani. Oğlum yalnız çok iyi lan. P U B G Mobile Lite'de efsane. Soranlar vardı P U B G Mobile için iyi mi? Çok güzel aga. Mesela ben burada en çok gidilen yer neresi bilmiyorum. Stadyum olabilir çünkü haritanın ortası. Ama direkt şuraya atlayalım biz ya. Aga. Oha, bu arada P U B G Mobile Lite'de efsane. Ciddiyim. Bakalım bunun vurma efektleri nasıl? Bu arada gerçekten ilk defa oynuyorum bu oyunu. Aga. Oğlum çok iyi lan. Oha. Ha bak burada geçerliymiş o şeyler. Sesini açayım biraz, bir dakika. Tamam. Oğlum cidden çok iyi yalnız bak. P U B G Mobile Lite'çılar. Aga bu tableti alın ya, bin beş yüz lira. P U B G Mobile'cilere ne kadar çok fazla önermesem de Lite'çılar alın bunu oynayın. Lan dikiz ateşi at-, açmamışız ya lan.
Aga diyecektim ki bu, bu oyunda da M dört var değil mi? M dört çıktı karşıma. Demek ki varmış. Durun şuradan bir dikiz ateşi, ateşi açalım. Nerede o? Jiroskop bu oyunu destekliyor mu? Jiroskop varmış. Tamam, o da doğru. Eğil dürbün aç kapalı. Dokun, pompalı atış modu, eğilme seçenekleri, basılı tut eğil. Şu mu? Tamam bu. Tamam doğru. M dördümüzü bulduk. Büyük ihtimalle bot vuracağız. Yani ben izliyordum arada.
I need a stock.
Bot vuruyorlardı ilk oyunlarda.
I need a scope.
Büyük ihtimalle ben de bot vuracağım. Görelim bakalım nasıl olacak. Nereden geldi ses? Aga ölmüyor lan. <laughs> üç tane kafamı niye yedi o adam? Bot bot farkındayım. Bot onlar da. Bot vuracağız, yapacak bir şey yok. Ama bir dakika, ben alışamadım şu an. Neden sıkmıyor mesela? Onu da aldık. Aga bot vuruyoruz ama önemli olan zaten nasıl olduğu, iyi olup olmadığı. Şu dürbünü basılı tuta nasıl alacağım ben, bir dakika. Eğil dürbün aç değil. Dürbün modu. Ha, basılı tut. Tamam, basılı tut aldık. Ha tamam. Şunu alalım.
I need a weapon.
Aga bu oyun, ben size bir şey söyleyeyim mi? Zor bir oyun biliyor musun? P U B G Mobile'den daha zor olabilir bence. Çünkü yani daha yüksek kademeler. Tabii bu kademede daha yüksek olamaz. Ama P U B G Mobile'in botları galiba daha güçlü. Yani yeni gelen güncellemeyle bildiğin adamlar tek atıyor botlar. Birden bir taramaya başlıyorlar var ya, görmeniz lazım. Kardeş bu oyundan sonra P U B G Mobile Lite'e başlamam yok mu? Çünkü hiç kasmıyor. Lite olduğundan do-, dolayı kasmıyor galiba. Bu oyunda bir tane şey varmış. Bir tane silah varmış. Böyle eğim, eğim falan varmış. Lan bu ne? Bunu nasıl kaldıracağım ben? Aga, şunu nasıl kaldırıyoruz? Nasıl gizliyoruz bunu? At bunu buraya ya. S on iki K galiba. Aynen. S on iki K'da eğim falan varmış aga. Doğru mu? E, öyle TikTok'ta videolar falan görüyorum. S on iki K'nın şey olduğunu söylüyorlar. Aha, Desert Eagle. Dikey var. Dikey, dikey alalım.
Lan full bot ya. Neden? Çünkü kardeşim ilk defa oynuyorum ben bu oyunu. Niye öyle oldu mesela? Bot ver bana ya. Drop atmış.
Fall back to safe zone.
Oraya hemen gidelim. İkileşimiz var. Aga bu bir dakika ya. Niye böyle oluyor? P U B G Mobile'in galiba hassasiyet az. Ölmüyor lan. <laughs> Aga ciddi olamazsın. Oğlum lan lightçılara saygı duy. Şuna bak, bir şarjörle en fazla belki de bir adam bile öldüremezsin ya. Aga bu cihazla şu an bot gibi oynayabilirim. Çünkü ben bu oyuna alışık değilim. Light alışık değilim. Ayarlarım falan zaten görüyorsunuz. Videonun başlığı botlarla bir vs altı attım. Botların eline verdim. Ya tabii farkındayım. Büyük ihtimalle e, büyük kademelerde daha güçlü rakipler falan vardır. Gerçek rakipler vardır. Kesinlikle olması lazım. Bu arada bir dakika hemen H D deneyelim. Patlamazsak. H D ne? Oha! Aga bir takılma aldım ama hala altmış F P S. Lan oğlum P U B G Mobile gibi. Aga çok rahat oynuyorsunuz ya. Ciddiyim bak. Lan patlayacağım, bırak artık sus. Stadyum bildiğin okul herhalde. Galiba. Aynen okul. Aga be. Neyse gidelim bakalım. Şimdi bir de bunun değiştirmesi var değil mi?
Yani tıpatıp neredeyse aynı P U B G, P U B G Mobile'la. Ama P U B G Mobile'ın gerçekten büyük bir oyun olduğunu burada yani gözlerin önüne seriyor tablet. Şu an ne ısınma var aga, yani ne şarj yeme var, ne de kasması var. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oo. Aga şu an gerçekten çok güzel. Ben çok beğendim. Ama P U B G Mobile Lite performansını çok beğendim. P U B G Mobile performansında bunu diyemem. Şimdi yorumların altına P U B G Mobile performansını soranlar, e, kanalımı bir göz atın aga. Orada bütün hepsi var. Aga yemin ediyorum P U B G Mobile Lite oynayan adamlar cidden yani P U B G Mobile'e geçseler belki de yani profesyonel olurlar. Çünkü burada alışmak gerçekten zor bence. Yani bu benim ilk oyunum olduğundan da ol- Lan oğlum bir durun lan. Lan ne bot kaynıyor lan. Nereden sıkıyor bana? Şuna bak, ölmüyor ama sıkıyor. Bir vurdum. Kapan lan. Neredesin oğlum? Lan. Hadi bakayım. Aga bot bu arada, farkındayım. Hani yorumlara gidip bot vurmuşsun yazmayın. Oyunumuzun amacı gameplay değil kesinlikle kardeşim. Ya. Ölsene kardeşim, öl öl. Bir bot daha gördüm galiba. Hadi bakayım. Bütün millet orada. Bak S on iki K'ya vuran var. Vuran var. Ne yapıyorsun kardeşim sen burada? Bu mesela bot değil mi? Bakalım kaç yiyecek? bir, iki, üç, dört, beş. Ha üç yedi. Canı az büyük ihtimalle. Hemen gidiyorum şuradaki botu da almaya. Gidelim bakalım. Aa, burada ne var? Lan ölsene! Neden sıkmadı orada? Kardeş kaçmasana kardeş. Buradasın. Sen de öl. Bak biri S on iki K atıyor ama hiç ölmüyor. Galiba.
Aynen aga, o adam sıkıntılı. Millete tek atıp duruyor. Tek kaldı, öldü galiba o da. Biz alalım onu lan. Göstersene kardeşim. Öldü. İşte budur kardeşlerim. Win aldık burada da. on yedi leşimiz var. Büyük ihtimalle yani imkanı yok. Hepsi bot büyük ihtimalle. Gerçek adam olma ihtimalinin imkanı yok gibi. Yani bu cihazı P U B G Mobile Lite için alabilirsiniz kesinlikle. Sordunuz, ben de videosunu çektim. Umarım sizi bilgilendirmişimdir. Bilgilendiyseniz lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepiniz seviyorsunuz. Görüşürüz ve bay bay.